Karabağ'da Azerbaycan'ın talepleri kabul edildi dedik. Anti terör operasyonu durduruldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu Başkanı Fuat Oktay da sonucu değerlendirdi. Azerbaycan'ın arkasında olmaya devam edeceğiz dedi. Türkiye'nin isteğinin barış ve güvenlik olduğunu da vurguladı.
Bölgede kontrolün sağlanması ve Azerbaycan Anayasası ve Azerbaycan kanunları çerçevesinde de yine bölgede güvenlik ve egemenliğin, barışın sağlanmasına dönük bir operasyondur. Türkiye olarak bunun tamamen arkasındayız. O bölgede barış ve güvenlik istiyoruz.
Azerbaycan'ın Karabağ'da başlattığı anti-terör operasyonunu değerlendirdi. Türkiye'nin desteğini yineledi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu Başkanı Fuat Oktay süreci ve ateşkesi değerlendirdi.
Bölgede silahlı yapılar temizlenmedi. Tam tersi ayrılıkçı bir boyuta dönüştü. 9 Eylül'de 2023'ten bahsediyoruz. Sözde bir seçim yapılmaya başlandı. Uygulamaya bakılacak şimdi. Yani silahlar, ağır silahlar ve silahlı yapılar Karabağ bölgesini terk edecek.
Oktay, gerilimi tırmandıran ülkeler olduğuna dikkati çekti. Avrupa'yı işaret etti.
Orada barışın olmasını istemeyen unsurların, bölgelerin, ülkelerin olduğunu görüyoruz. Azerbaycan'ın antiterör operasyonlarını durdurması ile ilgili fikir beyan eden ülkeler kimlerse, yapılar kimlerse onlardır. Fransa bunun içindedir. Avrupa Birliği benzer bir açıklama yapmıştır.